Helsing ilk kez on bir Ekim iki bin bir tarihinde yayımlanmış, türü aksiyon ve korku olan bir animedir. Aynı zamanda Türkiye'de on üç yaş üzeri izleyici kitlesine hitap ederek Türkçe dublaj olarak yayınlanmıştır. Helsing on üç bölüm, ikinci sezonu olan Helsing Ultimate ise on bölümden oluşmaktadır. Biraz da hikayemiz ve karakterlerimize göz atalım. Avrupa'da vampirlere karşı savaşan Helsing organizasyonu ve onun gizli silahı Alucard. Alucard bir köyün neredeyse tamamını zombi haline getiren ve onların kanlarıyla beslenen bir vampiri avlamaya gönderilir. Aynı köye bir süre önce gönderilen polis güçleri saldırıya uğramış ve içlerinden sadece acemi polis memuru Seras Victoria sağ kalmıştır. Sona kalan Seras Victoria tam vampirin eline düştüğü sırada Alucard gelir. Dövüş sırasında yaralanan Seras Victoria'ya Alucard iki seçenek sunar. Ya orada ölecektir ya da Alucard'ın kanını içerek yeniden doğacaktır. Vampirlerin korkusu olan bir vampir düşünün. Dehşetin, gücün ve karanlığın ta kendisi. Alucard bir Nosferatu, yani gerçek vampirdir. İlk ve bilinen en güçlü vampir. Aslında gerçek adı Drakula'dır. Drakula Alucard. Savaşmaktan zevk alır ve dövüşürken silah kullanmayı tercih eder. Normal vampirlerden farkı ne kadar yara alırsa alsın veya hangi uzvu koparsa kopsun kendini yenileyebilmekte ve vücudundan değişik yaratıklar şekillendirebilmesidir. Walter'ın Alucard için yaptığı silahın adı Helsing Arms on üç milimetre Auto Anti-Freak Cannon Jackal'dır. Silah otuz dokuz santim uzunluğunda ve on altı kilogramdır. İsminde geçtiği gibi mermileri on üç milimetre cıvalı ve kutsanmıştır. Seras Victoria, Helsing organizasyonuna katılmadan önce bir polistir. Vampirlerle mücadele için D on bire katılmıştır. Hassas ve duygusal olan Seras on dokuz yaşındadır. Alucard onu vampire dönüştürdüğü için Alucard'a efendi diye hitap etmektedir. Sir Integra Fairbrook Vingates Helsing. Helsing organizasyonunun yöneticisi ve son üyesidir. yirmi iki yaşında olan Integral, on üç yaşındayken babası ölmüş ve Helsing organizasyonunu babasından miras olarak almıştır. Çok disiplinli bir insandır ve her zaman soğukkanlı kalmaya çalışır. Organizasyona laf edenleri ise yaşatmaz. Aynı zamanda Alucard'ın efendisidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.